Merhaba dostlar, bugün normalde işlediğim konulardan farklı bir konu işleyeceğim. Benim dini sorgulama sürecinde izlediğim ve sorgulamamda ve aydınlanmamda etkisi olan on muhteşem filmi sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız on numaradan başlayalım. on. Yeni Ahit. Bu filmde Tanrı karısı ve kızıyla beraber normal bir apartman dairesinde yaşayan sıradan bir Belçika vatandaşıdır. Bir gün kızı Ea Tanrı'nın bilgisayarını karıştırır ve bütün dünyadaki insanlara ölecekleri tarihi kısa mesaj olarak atar. Herkesin öleceği tarihi bilmesi dünyayı kaosa sürükler. Yaptığı hatadan sonra Ea evini terk eder ve havari bulmaya çalışır. dokuz. Persopolis. Şah iktidarının düşüşüyle birlikte İran halkı artık daha demokratik bir yönetime geçeceklerini düşünüyordu. Fakat yağmurdan kaçarken doluya tutuldular desek yanlış olmaz. Artık Şah'ın yerini mollalar almıştı. Film, modern İran'ın bir şeriat devletine dönüşümünü küçük bir kızın gözlerinden anlatmaktadır. sekiz. Mesaj. Carl Sagan'ın aynı adlı romanından uyarlanmış bir filmdir. Filmde çocukluğundan beri dünya dışı yaşamlara inanan Doktor Eleanor Arroway'in dünya dışı yaşamı araştırmak için kurulmuş SETI adlı bir programda yaşadıkları anlatılıyor. Filmde evrenin kendisi ve insanların evren algısına yönelik harika çıkarımlar yapılıyor. yedi. P K. Başrolünde Amir Khan'ın olduğu filmde başka bir galaksiden gelmiş olan P K'in gerçek tanrıyı arayışı anlatılıyor. Film izleyenleri felsefi bir yolculuğa çıkarıyor. altı. Yalanın icadı. Hiç kimsenin yalan söyleyemediği bir dünyada yalan söylemeyi keşfettiğinizi düşünün. Neler yapardınız? Bu filmde Mark isimli başarısız bir senaristin kimsenin yalan söyleyemediği bir dünyada aniden yalan söylemeyi keşfetmesi ve ondan sonra yaşananlar anlatılıyor. beş. Dogma. Filmin başrolünde Matt Damon ve Ben Affleck bulunuyor. Filmde uzun zaman önce cennetten kovulmuş iki melek Katolik kilisesine girip günahlarından arınmak ve bu şekilde ölüp tekrar cennete gitmek istemektedir. Fakat bunu başarmaları halinde Tanrı'nın yanıldığı kanıtlanacak ve dünya kaosa sürüklenecektir. Ve Tanrı bunu engellemek için baş melek Metatron önderliğinde bir ekip kurar ve bu ekip bu iki meleğin Katolik kilisesine girmesini engellemeye çalışır. Yayınlandığı dönemde büyük tartışmalara yol açan bu film, Türkiye dahil birçok ülkede yasaklanmıştır. dört. Yedinci Mühür. Filmde Haçlı seferlerinden dönen bir şövalye vebanın Avrupa'yı nasıl kasıp kavurduğunu görür ve böyle bir ızdıraba neden olan Tanrı'yı sorgulamaya başlar. Çok geçmeden ölüm onu yakalar fakat şövalye ölüme teslim olmak yerine ona karşı koyar ve ölümle bir satranç oyununa başlar. Filmin yönetmeni babası bir protestan papazı olan ve tüm zamanların en iyi yönetmenlerinden biri olarak kabul edilen İsveçli yönetmen Ingmar Bergman'dır. Bergman yedinci Mühür'ü bir modern zaman şiiri olarak tanımlıyor. Filmde insan ve onun ebedi tanrı arayışı ve tek gerçeklik olan ölüm konu ediliyor. üç. Maymunlar Cehennemi.
bin dokuz yüz altmış sekiz yılı bir bilim kurgu filmi. Filmde astronot George Taylor ve grubu bilinmeyen bir gezegene iniş yaparlar. Bu gezegende konuşmayı dahi bilmeyen insanlar ve adeta insanlarla yer değiştirmiş olan akıllı maymunlar vardır. Taylor ve ekibinin akıllı ve konuşuyor olması maymunların yerleşik inançlarına ters düşer ve tutucu bir bilim insanı, daha doğrusu bir bilim maymunu olan Doktor Zaius, Taylor ve ekibinin yapabildiklerini örtbas etmeye çalışır. iki. iki bin bir Bir Uzay Macerası. bin dokuz yüz altmış sekiz yapımı bir Stanley Kubrick filmi. Film Arthur C. Clarke'ın kısa bir öyküsünden uyarlanmıştır. Film insanın evrimini, teknolojiyi ve yapay zekayı tematik olarak işler. Bir grup primat yemek paylaşımı sırasında kavga etmektedirler. Birden ortaya çıkan siyah bir taşla kavgaları kesilir. Bu taş primatların alet kullanmalarını sağlayacak bir güce sahiptir. Aynı taş bu olaydan dört milyon yıl sonra ayın yüzeyinde ortaya çıkar. bir. Dünyalı The Man from Earth. John Oldman bir üniversitede yaptığı tarih profesörlüğü görevinden ayrılıp taşınma kararı alır. Üniversiteden arkadaşları onun taşınma nedenini merak eder ve John'a sürekli neden birdenbire taşınmak istediğini sorarlar. Meraklı sorulara daha fazla dayanamayan John, on dört bin yıl yaşında ölümsüz bir mağara adamı olduğunu ve yaşlanmadığının fark edilmemesi için sık sık taşınmak zorunda olduğunu söyler. Ortaya attığı bu iddia arkadaşları tarafından sorgulanacak ve hepsi John'un delirmiş olduğu ya da şaka yaptığı ya da en kötüsü doğruyu söylediğini düşüneceklerdir. iki bin yedi yapımı bu film tek mekanda çekilmiş ve sadece iki yüz bin dolara mal olmuştur. Film genel olarak bir arkadaş sohbeti havasında geçiyor. Tek mekanda ve hemen hemen hiç aksiyonun olmadığı bir film olmasına rağmen bir solukta izlenilebilecek muhteşem bir yapıt. Evet dostlar, bugün size kendi sorgulama sürecinde izlediğim ve aşırı derecede istifade ettiğim on muhteşem filmi tanıttım. Genel olarak filmlerin konularına fazla girmemeye çalıştım. Çünkü spoiler verip henüz filmleri izlememiş olan arkadaşların heveslerini kaçırmak istemedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese esenlikler.